Merhaba sevgili Kova, nasılsın bakalım? iki bin yirmi altının ilk çeyreğine özel bir bakış atmak için buradayız. Önümüzdeki üç ay senin için tam bir yükseliş hikayesi gibi, gerçekten. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım, bakalım bu kartlar senin için neler fısıldıyor.
Şimdi iki bin yirmi altıya hazır mısın? Çünkü yeni yılın başlangıcı senin için inanılmaz bir potansiyel taşıyor, bunu baştan söyleyeyim. Peki sen o harika, ileri görüşlü kova zihninle bu potansiyeli sonuna kadar kullanmaya hazır hissediyor musun? Bütün mesele bu. Ama merak etme, kartlar bize yolu gösterecek.
Evrenin sana çok net bir mesajı var. Artık daha yükseğe hedefliyorsun. Yani bu üç ayın ana teması, özeti bu aslında. O alıştığın, belki de sıkıldığın standartların dışına çıkma zamanı, hedefleri büyütme zamanı. E senin gibi sürekli geleceğe bakan, yenilikçi biri için bu büyüme ve hırs dolu bir dönem demek. Tam sana göre yani. Peki, bu yolculuk nerede başlıyor? İlk durağımız Ocak ayı, sezgisel uyanış. Bu ay olaylar dışarıda değil, tamamen senin içinde, o zengin iç dünyanda yaşanacak. Bütün değişim, bütün farkındalık, her şey içeride başlayacak.
Ocak ayının enerjisini anlatan dört anahtar kartımız var. Kupa dörtlüsü, Başrahibe, Güneş ve Tılsım sekizlisi. Gelin şimdi bu kartların bize ne anlattığına, bizi neye hazırladığına bir bakalım. Çünkü her biri hikayenin çok önemli bir parçası.
Her şey biliyorsun böyle bir can sıkıntısıyla başlıyor. Hani o tatminsizlik hissi. İşte kupa dörtlüsü tam da bunu anlatıyor. Eğer son zamanlarda ya bir şeyler eksik, bir durağanlık var diyorsan bu aslında senin o yenilikçi kova ruhunun sana hadi ama daha fazlası mümkün diye seslenmesi. Bu hissi sakın görmezden gelme çünkü o senin pusulan olacak. Peki bu dürtü nereden geliyor? İşte kaynağı, başrahibe. Bu kart diyor ki cevapları dışarıda arama. Derinlerde sen ne yapman gerektiğini zaten biliyorsun. O güçlü sezgilerin, o içgüdülerin, hatta rüyaların hepsi sana yol gösteriyor. Yapman gereken tek şey o içindeki bilge sese kulak vermek ve ona güvenmek. Peki o iç sesi dinleyince ne olacak biliyor musun? İşte tam olarak bu. Bir aydınlanma anı. Güneş kartı destenin en pozitif kartlarından biridir ve bir anda şimşek gibi çakan bir netlik getirir. Hani o aha işte bu dediğin an var ya, zihnindeki bütün sis perdesi kalkacak ve yolun bir anda pırıl pırıl aydınlanacak.
Tamam, aydınlandık, harika. Peki sonra? Güneşin getirdiği bu netlik neye işe yarayacak? Cevap, Tılsım sekizlisinde. Artık somut adımlar atma zamanı. O parlak fikirlerini, o enerjini nereye akıtman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Belki yeni bir yetenek kazanacaksın, belki de maddi olarak büyümek için somut adımlar atacaksın. Unutma, emeğinin karşılığını fazlasıyla alacağın bir dönem başlıyor.
Ve geldik Şubat'a. Kararlı adımlar. Hikayemizin ikinci perdesi. Ocak'ta o içsel uyanışları yaşadık ya, işte Şubat'ta bunlar artık ete kemiğe bürünüyor. Düşünmeye, tartma evresi bitti, şimdi harekete geçme zamanı. Şubat'ın kartlarına bir bakalım. Kılıç Şövalyesi, Kupa Beşlisi, Kılıç Yedilisi ve Asılan Adam. Gördüğün gibi enerji tamamen değişiyor. Artık pasif bir bekleyiş yok, aktif bir ilerleme var. Bu ay kelimelerin kılıcın, stratejin de kalkanın olacak, unutma. Şu karşılaştırmaya bir dikkat etmeni istiyorum. Ocak'ta ne yapıyorduk? Bekliyor, değerlendiriyorduk. Şubat'ta ise harekete geçiyoruz, iletişim kuruyoruz. O içe dönük enerji, Kılıç Şövalyesi'yle birlikte yerini hızlı, keskin bir eyleme bırakıyor. Artık önemli konuşmalar yapma, kendi doğrunu söyleme ve hedefe kilitlenme zamanı. İletişim bu ay senin süper gücün olacak. Tabii bu ilerleme bazı şeyleri geride bırakmayı gerektiriyor. İşte Kupa Beşlisi'nin mesajı bu. Sana artık hizmet etmeyen ne varsa onlara veda ediyorsun ki yeni ve daha güzel şeylere yer açılsın. Bu bir kayıp gibi görünebilir ama aslında değil. Bu, geleceğe yer açmak için atılan bilinçli bir adım. Ve bu adımı atarken biraz da stratejik olmak gerekebilir. Kılıç yedilisi ve asılan adam bir araya geldiğinde der ki, akıllı oyna. Belki her şeyi hemen ortaya dökmemek, biraz sessiz ve derinden ilerlemek en iyisi. Ve en önemlisi olaylara farklı bir açıdan bak. Hani her şeyi tepetaklak edip düşünmek var ya, senin o eşsiz kova bakış açını kullan. Perspektifini değiştirdiğin an yeni yollar gözünün önünde belirecek. Ve geldik Mart'a, yolculuğun zirve noktası, zafere ulaşmak. O kadar çaba, o kadar içsel çalışma. İşte şimdi Mart ayında hepsi somut bir başarıyla, gerçek bir zaferle taçlanıyor. Mart ayının kartlarına bakar mısın? Değnek altılısı, değnek dokuzlusu, kupa kralı ve savaş arabası. Enerjinin gücünü hissediyor musun? Bu kartlar zafer demek, dayanıklılık demek, duygusal ustalık demek ve en önemlisi seni kimsenin durduramayacağı bir ilerleme demek.
Ama o zafere gelmeden önce değnek dokuzlusunun bir sözü var sana. Yeterince sınandım. Evet, belki yoruldun, belki çok mücadele ettin ama pes etmedin, dimdik ayaktasın. İşte bu, zaferden hemen önceki son duruş. O artık yeter deyip son bir kez daha bütün gücünü topladığın an. Ve o son dayanıklılık anının ödülü ne mi? İşte değnek altılısı. Zafer, başarı, toplum önünde takdir. Emeğinin karşılığını alıyorsun. Belki bir terfi, belki bir projenin başarısı, belki de o dahiyane fikirlerinin sonunda anlaşılması. Bunu sonuna kadar hak ettin. Hatırla, Ocak'taki o can sıkıntısından Mart'taki bu zafer anına geldin. Müthiş bir yolculuk.
Bu zaferi mühürleyen kart ise savaş arabası. Bu sadece bir başarı değil, bu durdurulamaz bir momentum. Artık ileriye gidiyorsun ve seni kimse tutamaz. Belki bir taşınma, belki kariyerinde dev bir adım. Yönün o kadar net ki. Ve en güzeli ne biliyor musun? Senin gibi özgürlüğünü düşkün bir kova için en önemlisi. Dizginler tamamen senin elinde. Kontrol sende.
Peki, bu harika yolculukta sana ne rehberlik edecek? Hadi, son bölümde sana destek olacak kristallere ve mesajlara bakalım.
İlk melek mesajın hayal gücü. Her şeyin bir hayalle başladığını unutma. Melekler diyor ki, arzu ettiğin o olumlu sonuçları zihninde canlandır. Sen o vizyonu net bir şekilde tuttuğunda, evren de o kapıları açmak için harekete geçecektir. Gücünü kullan. İkinci mesajın ise amaç. Bu mesaj, Ocak'taki o aydınlanma anını adeta mühürlüyor. Artık belirsizlik dönemi bitti. Amacın netleşiyor. Ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. Ben ne yapman gerektiğini biliyorum cümlesi önümüzdeki dönemin parolası olacak. Kristal rehberin ise Florit. Bu kristal zihinsel netliği arttırır ve sana adeta bir kalkan gibi enerjisel denge sağlar. Tam da senin gibi bir hava elementi için biçilmiş kaftan. O zihin dağınıklığını, kararsızlığı senden uzak tutar ve odaklanmana yardımcı olur.
Peki, Florit sana nasıl yardım edebilir? Kararsızlığını azaltır, o önemli konuşmaları net bir şekilde yapmanı sağlar, hedefine odaklanmana yardımcı olur ve en sonunda da o başarını somutlaştırmana destek olur. Yani Ocak, Şubat ve Mart aylarının her aşamasında sana eşlik edebilir.
Evet sevgili Kova, bu analiz sana bir yol haritası sundu. Şimdi son soru sana geliyor. Hedeflediğin o daha yüksek yer tam olarak neresi? Tüm bu çabanın, bu netliğin sonunda ulaşmak istediğin o zirve, o büyük hedef ne? Düşün bakalım, aslında cevabı derinlerde bir yerde zaten biliyorsun.